Herkese merhaba. Bu Ecem'in ilk YouTube videosu. Sizin için çok doğaçlama olacağım. <laughs> Ay dur bir daha.
Merhaba arkadaşlar, adım Ecem. Evliyim, iki çocuğum var. Almanya'da yaşıyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Ecem.
Biliyorsunuz ki mutfağa karşı çok ayrı bir düşkünlüğüm, hayranlığım var, öyle söyleyeyim. Tabii ki çocuklarım olduğundan beri bebek beslenmesine karşı ayrı bir aşkım oluştu içimde. Yani daha çok böyle çocuk beslenmesi üzerine araştırmalar yapmaya başladım. Kendim gıda teknikeriyim. Gıda üzerine okudum. Buna karşılık Almanya'da yaşıyorum şu anda ve Almanya'da gıda.
Selam arkadaşlar. Adım Ecem. Gıdaya çok düşkünüm, kapat.
Merhaba arkadaşlar. Adım Ecem. Yaklaşık 6 senelik evliyim. 2 tane çocuğum var. Bir tanesi yakında 3 yaşına girecek oğlum ve 7 ayını dolduracak olan bir kızım var. Oğlumdan beri bebek beslenmesine karşı ek gıdaya oldukça düşkünüm. Genellikle kendim yapıp üretmeyi çok seviyorum. Bunun için de yaptığım tarifleri beğenen arkadaşlarımın da teşvikleriyle iyisi mi dedim Ecem, en iyisi sen bir YouTube'da bir kanal aç. Orada yaptıklarını paylaş. Belki başkaları da senden faydalanır diye düşündüm. Şimdi benim ilk videom olduğu için fazlasıyla heyecanlıyım. Eşim de yanımda videoyu çekiyor. Ben size Lina'nın ek gıdasında, daha doğrusu bu makineyi oğlumun ek gıdasında almıştım. Baby Move, Nutri Baby Plus. Makineyle beraber böyle bir tane kaşığı geldi ki bu blenderdan yemeği alırken çizmeyelim diye. Onun dışında ben bu Baby Move'un kendine ait olan bu pişirme kaplarını aldım. Bunlar çok kullanışlı kaplar. Bunları ben bir yere giderken yanıma alıyorum. Bu şekilde kapakları var. Böyle kapatıyorum, açıyorum. Aynı zamanda buzluğa atıyorum hani fazla yemek olduğunda ya da bu şekilde içine koyuyorum. İşte soğanlı bir şey yapacaksan, balık yapacaksan vesaire. Bunun içinde pişiriyorum ki çünkü altından akan su hazneye gidip de makinenin içinde koku yapmasın diye. 3 farklı boyutları var bu kapların. Bu 250 mililitrelik, bu 180 mililitrelik, bu da 120 mililitrelik. Böyle 3 tane kabı var. Ben bunlardan kesinlikle çok memnunum. Yaptığım meyve sebzenin boyutuna göre ayarlıyorum. Ya buzluğa atıyorum ya buzdolabına dediğim gibi. Şimdi tüm bunları anlattıktan sonra daha ileriki videolarda daha da bahsederim. İşte ne kullanıyorum, ne yapıyorum Lina'da başka diye. Lina'nın beslenmesine geçebiliriz. Ben bugün Lina'ya kıymalı sebze yapacağım. Ve buna ilik suyu koyacağım. Aynı zamanda şu sebzelerden kullanacağım. Yani ben alternatif olarak bunları buraya koyuyorum. Oğlumda kullandım, kızımda da kullanıyorum. Ama mesela şöyle söyleyeyim, ben havuç kullanacağım ya da işte beyaz havuç kullanacağım. Siz de beyaz havuç bulamıyorsanız normal havuç kullanabilirsiniz. Ben tatlı patatesi kullanacağım. Siz normal patates kullanabilirsiniz. İşte kabak, brokoli, bu taze rezene bu arada. İşte soğan, böyle bir küçük kibrit kutusu kadar kıyma kullanacağım ve olmazsa olmaz tabii biraz dur.
Kullanacağım. O zaman ben tarife geçiyorum artık. Evet arkadaşlar, şimdi Lina'nın ek gıdası için beslenmesine başlıyorum. Nasıl yaptım onu göstereyim size. Şimdi şöyle, bunlar böyle iki katlı pişirme kalıpları. Yani şöyle gösterebilirim aslında. Mesela şu brokoliyi bu şekilde buradan böyle kestiğimiz zaman bu şekilde koyduğumuzda kendimiz için de aynı şekilde pişiriyoruz. Yani ben bize de kullanıyorum, öyle söyleyeyim. Bu arada bu sebzeler görsel olsun diye buraya koymuştum. Bunlar da kullanacaklarım. Zaten kullanırken göreceksiniz hani ne kadar kullanıyorum onları göstermek istiyorum. Çünkü bazen soruyorlar işte hani ne kadar kullanıyorsun Ecem falan, hani tek öğünlük mü oluyor, ertesi güne de kalıyor mu diye. Ben genelde tek öğünlük yapma taraftarıyım ama ola ki dışarı gideriz, bir şey yaparız ya da ne bileyim evde sebze azalmıştır ya da başka bir şey vardır. O zaman her ihtimale karşı yapacağım, işte buzlukta dursun hesabı yapıyorum bazen. Şimdi şöyle öncelikle bir tane yeşil kabak. Bu kabak benim için yeterli.
Şöyle küçük bir kabak. Ben bunları böyle bu şekilde koyuyorum.
Şöyle bölüyorum.
Mesela şu havuç.
Bu kadarı benim için yeterli. Soyuyorum. Yine aynı şekilde buraya koyuyorum. Yine neyim var? Bir tane taze rezenem var. Rezenemi böyle kesiyorum. Şimdi dolapta durduğu için haliyle biraz büzüşmeler falan oluyor ama o kadar sorun değil. Çünkü ben onun içine alıyorum. Yani çok küçük bir parça söyleyeyim. Hepsinden küçük parçalar alıyorum. Yani çok rezeneyi de çok sık olmasa da kesinlikle gıdada kullanmaya çalışıyorum. Hem sindirim sistemi için çok sağlıklı. Çok önemli. Şöyle küçücük bir kafa brokoli koyuyorum. Şuradan yaprağını alayım. Şurada gördüğünüz kibrit kutusu kadar peynir var.
Peynir. <laughs> Ya kibrit kutusu kadar kıyma var. Kibrit kutusu deyince aklıma hep peynire gitti tabii.
Bu kıymayı da bunun içine koyuyorum ben. Çünkü o da suyunu akıtıyor. Onun dışında şimdi bulgurum var. Şöyle göz kararı ama aşağı yukarı bir tatlı kaşığı olacak kadar. Şöyle bulgur koyuyorum içine. Rezenemi de içine atıyorum. Çünkü rezenenin kendine has bir tadı var. Bir güzel burada toplasınlar. Şimdi şurada bir küçük soğanım var. Bunlar doğal antibiyotikler olduğu için bebeklerde önemli. Bunu böyle ben şöyle şu kadar bir şey. Bunu da bunun içine koyuyorum. Onun dışında bende beyaz havuç var. Bunu da böyle buraya koydum. Onun dışında başka bir tane tatlı patatesim var. Benim hep bunlar böyle kesip vardı içlerinde.
Umarım güzel bir video olur. Beğenirsiniz.
Önceden yapmış olduğum gizli kemik suları var. Bunlardan böyle 2 küp koyuyorum içine.
Tabii bunları da şimdi buradan çıkartmak sorun.
Ve tabii ki bunun içinde şimdi bulgur olduğu için ben bunun içine birazcık da su ekleyeceğim ki bulgur şişsin diye. Aslında buhardan dolayı biraz su oluyor ama zaten sebzeler olduğu için makine şey yapacak. O su damlacıkları ile içi birazcık daha su dolacak. Aynı zamanda makinama da su ekliyorum şimdi. Bu tamamen göz kararı. Bu da makinamın su toplama haznesi. Yani sebzelerim bunun içinde haşlandıktan sonra buraya suyu süzülüyor. Ben sebzelerimi makineye attıktan sonra suyunu da döküp o şekilde blender yapıyorum.
Şöyle yapıyorum. Bunu böyle koymuyorum. Genelde bu şekilde pişirecektim. Bunu hep alt göze koyuyorum. Sebzeleri de üzerine koyuyorum. Çünkü bunların suları damladığı zaman hani bunun içine gelsin diye.
Bu şekilde pişirebilirsiniz. Sonra kapağımı kapatıyorum. 20 dakika yeterli çünkü zaten kıymam çözük durumda ama çözülmemiş olursa 25-30 dakika. Yani ben genelde çok pişmiş olmasını istiyorum. Bastıktan sonra buharlamayı yapıyor zaten makine. Ondan sonra da blenderıma geçiyorum.
Evet arkadaşlar, makinenin son bir dakikası kaldı. Görüyorsunuz. Şimdi birazdan göstereceğim. İçinde nasıl su biriktiğini yaklaşık 20 dakika yetiyor dediğim gibi. Bundan sonra blender kısmına geçeceğiz. Yemeği bekliyoruz. Bip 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 yapsın, pişsin <laughs> diye. Bakalım. Gerçekten ilk videom olduğu için çok heyecanlıyım. Ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Bazen böyle kelimeler dilimde sürçüyor olabilir, artık kusura bakmayın. Çektikçe çektikçe artık alışırım diye düşünüyorum.
Görüyorsunuz böyle buradan su damlaları süzülüyor. İşte bunları diyordum ben. Yani bunlar birikiyor şu aşağıda diye ama sonuçta sebzenin, meyvenin suyu da aktığı için altına. Evet, gördüğünüz gibi makine bitirdi. Şimdi ben bunu durduruyorum. Şimdi bu şekilde sebzelerim böyle pişti. Böyle alayım ben bunları. Hop. Bu bayağı sıcak. Bu şekilde oldular. Ben çocuklarımın ek gıdasında her zaman yani Rab söylediği kolza yağı ya da kanola yağı diye geçiyor. Bunu kullanıyorum. Bu soğuk sıkım. Ya şimdi şöyle bir şey var. Türkiye'de işte kanola yağının kötü olduğu ile ilgili çok fazla yazılar var ama aslında böyle değil. Bununla ilgili yabancı makalelere mutlaka bakmanızı öneririm. Çünkü omega 3 ve 6 içeriyor. Oldukça faydalı. Hatta ben oğluma hamileyken tabii bunun hip olanını almıştım Türkiye'ye. O zaman daha Türkiye'de yaşıyorduk. Kaşık kaşık içiyordum çünkü ben yiyemiyordum balığı. Balıkla pek arası olan birisi değilim çünkü.
Bu arada ben bunun suyunu dökmüş müydüm?
Şu suyunu da ekliyorum içine.
Dökmemişim.
Bu şekilde. Alparslan geldi yanımıza. Anneciğim, hadi gel. Hadi buraya basalım şimdi. Bas bakalım. Dur bir dakika. Bekle. Bir daha bas. Tamam. Bitti. Şimdi Lina'nın yemeği hazır değil mi anneciğim?
Bana.
Sen de mi yiyeceksin? Bu şekilde. Onu mu yemek istiyorsun? Tamam, onu yiyelim. Tamam anneciğim, onu vereyim ben oğluma. Bu şekilde
Hoş.
Yemeğini hazırladık. Evet anneciğim, Lina uyuyor.
Gördüğünüz gibi Lina'nın ek gıdası bu şekilde sebzeli kıyma yemeği yaptık olan. Bunu afiyetle yer.
Evet arkadaşlar, Lina'nın yemeği hazır gördüğünüz gibi. Onun için çok sağlıklı, besleyici bir ekgıda hazırladım yine bugün. Gördüğünüz gibi çok fazla değil aslında. Yemek tam yiyebileceği kadar, hani tabağın büyük durduğuna bakmayın. Şöyle söyleyeyim, şuradan alayım hemen. Aşağı yukarı bu kap kadar, yani 180 mililitrelik falan aslında bu yemek. Ve Lina aşağı yukarı yani 120-150 falan yiyor. Bazen eğer çok açsa 180'de yediği oluyor. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim.